Merhabalar. Düzce Fiat Simge Otomotiv'den satış danışmanı Murat ben. Bugün sizlere Bursa'da üretime başlayan Fiat Scudo L2 kısa şase ticari aracımızdan bahsedeceğim. Aracımızın ön kısmında sis farlarımız, halojen farlarımız, yeni yüzüyle de yeni Fiat logomuz yer almaktadır. Aracımızın yan tarafına geldiğimiz zaman bizi katlanır elektrikli aynamız, 16 inç jantımız ve sürgülü kapımız karşılamaktadır. Evet, aracımızın arka kısmına geldiğimiz zaman Plus pakete özel camlı arka kapılar bizi karşılamakta. Çift kanatlı kapımız yüklemeyi kolaylaştırmak açısından 180 derecede açılır pozisyondadır. Gördüğünüz üzere. Evet, aracımızın arka bölümüne geldiğimiz zaman yükleme alanıyla yolcu kabini arasında bizi korumalı, camlı, Plus pakete özel bir panel karşılamakta. Aracımızın bagaj içi uzunluğu 2 metre 40 santim, eni 1 metre 60 santim, tekerlekler arası davlumbazlar arasındaki mesafemiz de 1 metre 25 santimdir. Aracımızın metreküp olarak toplam kapasitesi 5.3 metreküp olup Magic Cargo özelliğiyle birlikte aracımızın yükleme kapasitesi 5.8 metreküpe kadar da çıkmaktadır. Evet, Magic Cargo'dan bahsettik. Peki Magic Cargo ne? Magic Cargo yük bölümüyle yolcu bölümü arasında bir koridor diyebiliriz. Ön koltuğumuz yukarı doğru kalkarak yük bölümüne koyamadığımız uzun merdiven gibi, panel gibi eşyalarımızı, yüklerimizi aracımızın bu bölümünü kullanarak yüklememizi sağlayan avantajlı bir bölümdür. Evet, iş dünyasının yeni araçlarından biri olan Scudo'muzda şoför mahallinde küçük bir saklama alanımız var. Burada bazı eşyalarımızı gizleme ve muhafaza etme avantajımız var. Bunun yanı sıra ticaretle uğraşan ticaret erbaplarımıza da çok büyük avantaj sağlayacak olan bir tablet masamız var. Tablet masamız döner masadır. Kendimize doğru çevirerek tabletimizi, bilgisayarımızı veya notlarımızı alabileceğimiz, yazı yazabileceğimiz, hatta ve hatta arka bölümünde de telefon dahil pek çok eşyamızı bile koyup saklayabileceğimiz küçük bir de saklama alanı mevcut.
Evet, yeni Scudo'muzda yasa gereği şerit takip asistanı, çarpışmayı önleyici sistem, acil durum fren destek sistemi dahil güvenlik paketiyle gelmekte. Ayrıca aracımızda manuel klimamız, USB'li bir multimedya ekranımız, hız sabitlememiz ve karanlık sensörümüz de donanımları arasındadır. Evet, yeni Scudo ile tanışmak üzere sizleri Düzce Simge Otomotiv Fiat showroomlarına bekliyoruz.